Değerli öğretmenlerim, Hız Yayınları Akıllı Tahta 4. tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda akıllı tahta uygulamaları nasıl kullanılır, araçlar nasıl kullanılır bunu inceleyeceğiz. Açılan kitabımızda alttaki yönerge tuşlarıyla sayfa değiştirebilir. Buradaki yönerge tuşlarıyla, tool'un altındaki yönerge tuşlarıyla sayfa değiştirebilirsiniz. Ya da bu tuşa basarak sayfa numarası girerek sayfa değiştirme işlemi yapabilirsiniz. Sayfaların içerisindeki herhangi bir soruya büyütece tıklayarak büyütebilir. Ön izleme ya da işlemsel yaparak kendinize yazı alanı açabilirsiniz. Zoom in, zoom out tuşlarına basarak kendinize sayfada alan belirleyebilirsiniz. Ya da hareket tuşuna basarak sayfanın üzerinde hareket etmeyi sağlayabilirsiniz. Aşağıda gördüğünüz geri dön tuşuna basarak da sayfanın eski haline geri dönebilirsiniz. Tool'umuzdaki diğer araçlar ne işe yarar? Önce onları bir inceleyelim. Bir soruyu büyüttüğümüzde kalem tool'u bize el yazısıyla yazı yazmayı sağlar. Renk tool'undan herhangi bir renk seçerek kalemimizin rengini değiştirebiliriz. Boyut tool'undan kalemimizin boyutunu değiştirebiliriz. İşaretçi tool'umuz ise bize herhangi bir yazının altında fosforlu bir işaret yapmayı sağlar. Silgi tool'umuz yaptığımız yerde silme işlemi sağlar. Şekiller tool'umuz ise herhangi bir yere point yapmak istediğinizde, bir daire açmak istediğinizde, kare, üçgen ya da düz çizgi açmak istediğinizde işleme yarar. Geri al butonu en son yaptığınız işlemleri geri alır. Hepsini sil butonu ise yaptığınız tüm işlemleri ortadan kaldırır. Genel olarak zenginleştirilmiş başka içeriklerimiz de bulunmakta. Hesap makinesi, kronometre, metin yazma alanı, tuşlayarak biraz yukarıda kaldı. Şöyle taşıyarak metin yazma işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. İşiniz bittiğinde kapatabilir. Perde tool'u bize ekranı kapatmayı, perde açmayı sağlar. Not defteri herhangi bir not yazmanızı sağlar. Kelime ara ile akıllı tahta içerisinde herhangi bir kelime aramanızı sağlar. Hangi sayfada olduğunu size bulur.
Öğrenci seç ve arka plan uygulamaları ise üyelik sistemiyle kullanmanızı sağlar. İçindekiler sayfasından kitabın içindeki herhangi bir bölüme gitmenizi sağlar. Zenginleştirme modunda ise buraya içerik eklemenizi sağlar. Genel olarak akıllı tahta kılavuzumuz bu şekilde. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.